Amerika'nın Orta Doğu'da Pentagon'a göre Katar, Bahreyn, Küveyt, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır dahil on bir ülkede yaklaşık elli dört bin Amerikan askeri var. Katar'daki El Udeyd, Bahreyn'deki beşinci Filo, Küveyt'teki üçüncü Amerikan Ordusu Karargahı, Birleşik Arap Emirlikleri'nde Ez-Zafra, Katar'da El Übeyd, Es-Seyliye üsleri bulunuyor. Ayrıca Bahreyn'de Şeyh İsa Hava Üssü ile Muharrek Hava Üssü, Küveyt'te Afrikan Kampı, Ali El Salem Hava Üssü, Ahmet Alcebir Hava Üssü, Bukremin Kampı ve Vatansever Kampı'nda beş üssü bulunuyor. Umman'da Rafoa Masira, Rafoa Trumfayit, El Musenna hava üsleri de var. Umman'da ise e, Dukum Limanı, Salalah Limanı da Amerikan donanması tarafından aktif şekilde kullanılıyor. Amerika'nın Irak'ta da dokuz askeri